Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte etli çorba yapacağız. Arkadaşlar bizim şimdi video kaydımız olmadığı için bizim haşladık kuşbaşılarımızı. iki yüz gram kuşbaşı, üç yüz gram, üç su bardağı suyla haşladık. Sonra bakın bu şekilde. Sonra burada bir yemek kaşığı kavrulmuş unumuz, bir yemek kaşığı salçamız, birer tatlı kaşığı da baharatlarımız var arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim. Arkadaşlar çok yağlı olmaması için, etimizin de yağ olduğu için biz iki yemek kaşığı yağ koyduk içine. Baharatlarımızı döktük arkadaşlar içine. Altı açık bir şekilde. Orta ateşte bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Unumuzu ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bunu iyice karıştırıyoruz. Un kokusu olmaması için. Arkadaşlar haşladığımız kuşbaşı ve suyumuzu kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar biz toplamda bir buçuk litre su kullandık. Şimdi karıştırıyoruz kaynayana kadar. on dakikada kaynar arkadaşlar. Bu şekilde karıştırıyoruz kaynayana kadar. Arkadaşlar bizim çorbamız kaynadı. Şimdi bu şekilde kıvam alana kadar pişiriyoruz. on dakika kıvam alana kadar. Bakın bu şekilde. Bakın arkadaşlar bizim çorbamız pişti. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun. Hoşça kalın.